Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün size Minecraft'ta FPS arttırmayı göstereceğiz. İlk olarak denetim masasına giriyoruz. Buradan programlar, buradan Java'ya giriyoruz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar Java sekmesine giriyoruz. Buradan View diyoruz. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken ayar arkadaşlar burada göründüğü gibi bunlardır arkadaşlar. Bu ayarlar ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu ayarlar bilgisayarınızın sistem özelliklerine göre Java ile çalışan oyunları ona göre çalıştırır. Yani 2 GB RAM'iniz varsa şu kodu yazacaksınız. 4 GB RAM'iniz varsa şu kodu, 8 GB RAM'iniz varsa da şu kodu yazarsınız. Şuraya arkadaşlar tabii ki de. Benim 2 GB olduğu için kopyaladım bunu. Geldim buraya. Yapıştırdım. Ve ok dedim. Buradan da apply ok diyerek kaydettim. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız ayarlar bitti. Şimdi oyuna dönelim arkadaşlar. Oyun açılsın mı? Oyun açılsın arkadaşlar. Açılıyor oyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an 30 FPS civarı. Tabi bu videoda olmadan önce 100, 200, 300, 400 bile oldu. Arkadaşlar bu verdiğim ayarları yaparak FPS'yi fark edilir derecede artırabilirsiniz. Şimdi oyunun ayar menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar diyoruz buradan. Şu sesi bir kısalım ilk olarak. Müziği bir sesi kıs. Ana sesi bir kıs. Buradan video ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. İlk olarak tabii şunu yapıyoruz. Görüş açısını bunu ne kadar arttırırsanız FPS o kadar düşer arkadaşlar. Bunu 30 yapıyoruz. Görüş açısı 30 yapıp video ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Buradan grafikleri hızlı yapıyoruz. Yumuşak ışıklandırmayı kapalı yapıyoruz. 3D görüntüyü kapalı yapıyoruz. Kullanıcı arayüzü ölçüyü normal oluyor. Bulutlar kapalı. Tam ekran kapalı. Mipmap düzeyleri kapalı olacak. Görüş mesafesi 2 chunks yapıyoruz. Max kare hızı sınırsız yapıyoruz. Sarsılma göster kapalı olacak. Şu parlaklığı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben 30 yapıyorum bunu. 30 yaptık. Parçacıklar en az yapıyoruz arkadaşlar. VSync etkin kapalı olacak. Blokları farklılaştır kapalı olacak. Evet arkadaşlar, tamam diyoruz. <clears throat> Ve oyuna dönüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoda olduğumuz için FPS düşük bayağı. Normalde 200-300 oluyor. Şimdi ben telefondan çektiğim videoyu izleteceğim size arkadaşlar. O video burada arkadaşlar. Telefondan çekilmiş bir videodur. İzleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz.
Evet. Niye kapandı bu? Baştan açalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 250 FPS, 260 FPS civarı oynayabiliriz oyunu.
Büyütelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 280, 270, 200, 280 civarı FPS'te oynayabiliriz oyunu. Tabi bu telefondan çekilmiş video olduğu için FPS bayağı bir yüksek. Gördüğünüz gibi oyun rahatlıkla kasmadan rahat bir şekilde oynanabiliyor arkadaşlar. 400 FPS bile çıktığı oluyor bu. Tabi bilgisayarın sistem özelliklerine göre değişir bu yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek bir lag bile olmuyor. Donma, lag, hiçbir sıkıntı yok oyunda. Verdiğimiz ayarları yaparak bu FPS'ye ulaşabilirsiniz. Şu an burada arkadaşlar videoda olduğumuz için FPS düşük bayağı. 70, 60, 40 yani değişiyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta FPS arttırmayı öğrendik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Herkese iyi günler.